Herkese merhabalar, ben Mergen Satranç Merkezi'nden Serkan Soysal. Bu videoyu sonuna kadar izledikten sonra tahtanın doğru konumlandırılması, taşların hareketi, piyonun terfi etmesi, özel hamleler, mat, pat, aklınıza gelebilecek aslında bütün kuralları öğrenmiş olacaksınız. Hazırsanız yavaştan derse geçelim. Evet, taşları dizmeye başlamadan önce bizim için önemli olan bir nokta var. O da tahtanın doğru konumlandırılmış olup olmadığı. Bunu anlamanın tabii ki çok basit bir yöntemi var. Her zaman sağ alt köşeye bakıyoruz. Sağ alt köşenin her zaman açık renkte olması lazım. Beyaz renkteki kare olması lazım. Örneğin tahta bu şekilde konumlandırılmışsa şu anda bakın sağ alt köşem beyaz değil, açık renkte değil. Dolayısıyla yanlış konumlandırılmış ve hemen doğru haline getirmeliyim. Bunu anladıktan sonra artık taşları dizmeye hazırız. Öncelikle piyonlardan başlayalım. Hem kendi ikinci yatayımıza hem de rakibinin ikinci yatayına piyonlar geliyor. Evet, piyonlarımızı yerleştirdik. Şimdi diğer taşları dizmeye devam edelim. Köşelerden işe, içeriye doğru geleceğim. En köşelere kaleler geliyor. Kalelerin yanına atlar, onların yanına da filler gelecek. Evet, bu taşları da dizdiğimize göre artık son kalan vezir ve şahımızı da yerleştirebiliriz. Burada son olarak dikkat etmemiz gereken bir nokta var. Vezir kendi rengindeki kareye gelmeli. Yani beyaz vezir beyaz renkteki kareye, siyah vezir siyah renkteki kareye gelmeli. Beyaz veziri koydum, siyah veziri koydum. Yanına da son kalan tabii ki şahları yerleştiriyorum. Gördüğünüz gibi vezirler birbirine bakıyor, şahlar da birbirine bakıyor. Çapraz bir şekilde dizilmemiş, buna dikkat edelim. Artık taşların hareketlerine geçebiliriz. Her bir taşın farklı, kendine özgü hareket kabiliyeti var. İsterseniz öncelikle anlaşılması en kolay olan kaleden başlayalım. Kaleler düz ve yatay olmak üzere istediği kadar uzağa hareket edebilir. Şu şekilde, düz bir şekilde ya da yan olarak istediği kadar uzaklığa gidebiliyor. Örneğin biraz taş yemekten de bahsedelim. Taşlar nasıl yeniliyor satrançta? Örneğin kalenin hattı üzerine rakibin bir taşını yerleştirelim, bir piyon yerleştirelim. Beyaz kale bu piyonu yemek istediğinde piyonun bulunduğu karenin üzerine geliyor.
Piyonu yiyor, bulunduğu kareye geliyor ve piyon oyundan çıkarılıyor. Yani damada olduğu gibi üzerinden atlayarak öyle bir yeme şekli yok. Üst bulunduğu kareye geliyor. Sonrasında örneğin bu şekilde biraz hareket ettirebiliriz kaleyi. Düz bir şekilde istediğim kadar gidebilirim. Kalenin hareketi bu şekilde. Evet, şimdi de isterseniz biraz filin hareketinden bahsedelim. Fil çapraz bir şekilde hareket eden taşlar. Bulunduğu karede istediği kadar uzaklığa çapraz olmak kaydıyla hareket edebiliyor. Gördüğünüz gibi. Anlaşılması gayet kolay. Sadece çapraz gidiyor. Yine kalede olduğu gibi isterseniz çapraz hattı üzerine, yolu üzerine rakibin bir taşını yerleştirelim. Örneğin buraya bir siyah at koyalım. Şimdi kalede olduğu gibi çapraz atın bulunduğu kareye geleceğim. Atı yiyeceğim ve atı oyun dışarına çıkartacağım. Filin de hareketi bu şekilde. Evet, şimdi sıra geldi vezire. Vezir oyundaki en kuvvetli taş ve aslında kale ve filin birleşimi. Yani hem düz bir şekilde istediği kadar uzağa hareket edebiliyor, hem de fil gibi istediği kadar uzağa çapraz hareket edebiliyor. Vezir de bu şekilde. Evet, at biraz garip bir şekilde hareket edebilen ama anlaşılması kolay bir taş. At L şeklinde hareket ediyor. Yani bu şekilde gördüğünüz gibi ya da farklı bir açıdan bu şekilde L yapabilirim. Ya da bu şekilde yapabilirim. Örneğin elimle göstermem gerekirse L şöyle bir şey olmuş oluyor. Evet, at bu şekilde. Bunun dışında Evet, bunun dışında atın özel bir özelliği daha var. Rakibin taşlarının ya da genel olarak taşların üzerinden atlayabilen tahtadaki tek taş. Örneğin bu pozisyonda her ne kadar etrafı kapalı gibi gözüküyor olsa da beyaz at aynı şekilde L gitmek kaydıyla taşların üzerinden atlayabilir. Bu şekilde. Evet, diğer bir şekilde garip hareket edebilen ama oyunda çok önemli bir etkiye sahip olan piyonlar var. Piyonlar düz bir şekilde hareket eden ama taş yerken çapraz bir şekilde rakibin taşlarını yiyen garip taşlar. Bunun dışında sadece başlangıç pozisyonunda olmak kaydıyla, yani daha önce hiç oynamamış olmak kaydıyla bir kereliğine iki gitme hakkı da veriliyor.
Yani daha önce hiç oynamamışsa ister bir ister iki gidebiliyor. Bu şekilde sonrasında bir bir yine hareket ediyor ve taş yerken aynı şekilde taş yemeye devam ediyor. Piyonlar bu şekilde. Evet, son olarak isterseniz şahın hareketine bakalım. Şahın hareketi anlaşılması çok kolay. Şah etrafına bir kare olmak kaydıyla istediği yönde düz ya da çapraz olarak hareket edebiliyor. Bunun dışında tabii şahın herhangi bir puanı, değeri yok. Çünkü tahtadaki en önemli taş ama herhangi bir puan verilmemiş. Çünkü şahın kaybedilmesi oyunun kaybedilmesi anlamına geliyor. Dolayısıyla bu şekilde. Evet, isterseniz şimdi biraz şah çekiş, şah çekmek ne demek? Ee, sonrasında şah çekildiği zaman neler yapılması gerek? Biraz bunlardan bahsedelim. Bu pozisyonda siyahlar kalesini bu şekilde getir, buraya getirdiği zaman gördüğünüz gibi beyazların şahını tehdit etmeye başlıyor. Yani şah çekmiş oluyor. Şah tehdit altında. Buna karşı bir şeyler yapmamız lazım. Yapabileceğimiz üç farklı seçenek var şah tehdit altında olduğu zaman. Birincisi şahı güvenli bir kareye kaçmak. Örneğin buraya bakın, herhangi bir taş tehdit etmiyor şu anda beyaz şahı. Ya da burası olabilir aynı şekilde. Ya da çapraz buraları da hareket edebiliyor şah. Ya da burası olabilir. Bunu yapabilirim. İkincisi, rakibin şah çeken taşını yiyebilirim. Örneğin fil ile çapraz bir şekilde gidip rakibin şah çeken kalesini yiyebilirim. Artık şahım güvende. Son olarak üçüncüsü, araya taş kapatabilirim. Örneğin fil bu pozisyonda buraya geldiği zaman artık araya fili kapatmış oldum ve rakibin kalesi artık şahımı tehdit etmiyor. Şahım aynı şekilde yine güvende olmuş oluyor. Bunların üçünü de yapamıyorsam demek oluyor ki pozisyon mat. İsterseniz şimdi biraz matla alakalı pozisyonlara bakalım. Evet, bu pozisyonda siyahlar kalesini buraya getirdiği zaman görüyorsunuz ki beyaz şahı tehdit ediyor. Yani şah çekiyor. Buna karşı bir şeyler yapmamız lazım. Öncelikle bakıyorum, şahımı güvenli bir kareye kaçabiliyor muyum? Zaten siyah kare tüm yatayı kontrol ettiği için bu taraflara kaçamıyorum. Buraları hala tehdit altında.
Yukarı kaçmaya çalışabilirim ama biliyorum ki şahlar yan yana daha fazla gelemiyor. Arada bir kare boşluk olması lazım. Dolayısıyla bu hamleleri de yapamıyorum. Demek oluyor ki şahımı güvenli bir kareye kaçamıyorum. Tamam. Peki ikinci olarak rakibin şah çeken taşını yiyebiliyor muyum? Maalesef baktığım zaman yine bunu gerçekleştiremiyorum. Çünkü filimin pozisyonu çok iyi değil. Rakibin kalesini yiyebilecek durumda değil. Dolayısıyla bunu da yapamıyorum. Son olarak araya taş kapatabiliyor muyum? Maalesef bunu da yapamıyorum. Çünkü filim yine aynı şekilde kötü pozisyonlanmış ve araya gelebilecek konumda değil. Bu üçünü de yapamadığıma göre pozisyon demek oluyor ki mat, yani kayıp. Mat etmek de bu şekilde oluyor. Şah çekiliyor ve rakibin bu üç seçeneği uygulayamaması gerekiyor.
Evet, satrançta kazancın dışında bir tane daha farklı sonuç var. O da beraberlik. Beraberlik birçok farklı olay sonucu gerçekleşebiliyor. Eşit sayıda taş kalması, örneğin şaha şah kalması ya da pat dediğimiz bir olay var ve elli hamle, üç konum tekrarı vesaire dediğimiz farklı farklı olaylar var. İsterseniz biraz da bunlara bakalım.
Evet, beraberlik çeşitlerinden birisi pat. Öncelikle isterseniz biraz buna bakalım. Beyazlar bu pozisyonda vezir önde ve normalde kazanç olması lazım dikkatli bir şekilde oynarsa. Ama beyazlar dikkatsiz bir şekilde bu pozisyonda veziri bu kareye getirmiş. Öncelikle fark ediyorum ki beyaz vezir şah çekmiyor. Rakibin şahını tehdit etmiyor. Bu çok önemli. Şu anda şah çekilmiyor. İkincisi, diğer bir yandan rakibin oynayabileceği bir hamle de yok. Gördüğünüz gibi vezir bütün siyah şahın etrafındaki kareleri kontrol ettiği için siyah şahın buralara oynaması söz konusu değil. Doğal olarak hem şah çekmiyoruz hem rakibin oynayabileceği bir hamle yok. Dolayısıyla bu pozisyon pat olmuş oluyor. Beraberlikle sonuçlanıyor. Evet, diğer beraberlik yöntemlerinden, seçeneklerinden bir tanesi elli hamle kuralı. Her iki tarafın ortalama aynı değerde taşları kaldığı zaman ama taraflardan biri devam etmek istediği zaman mecburen elli hamle beklenmesi gerekiyor. Örneğin beyazlar kalesini oynuyor, siyahlar herhangi bir yeri oynuyor, oynanıyor. Her iki taraf hamle yapıyor. Tabii herhangi bir taraf ciddi bir hata yapıp kalesini bedavaya vermediği sürece e, anlıyoruz ki bu pozisyon zaten berabere bitecek. Çünkü bütün taşlar eşit. Dolayısıyla elli hamle oynanıyor, oynanıyor, oynanıyor ve sonunda taraflardan biri ilk başta rakibinden, rakibi hala oynamaya istekliyse hakemden elli hamle kuralından dayanarak beraberlik istiyor. Yani sabaha kadar oynamıyorlar. elli hamle kuralı da bu şekilde.
Evet, son olarak diğer beraberlik yöntemlerinden biri üç konum tekrarı. Yani tahtada üç defa aynı pozisyon oluşursa taraflardan biri beraberlik isteyebiliyor. Buna biz fotoğraf diyoruz. üç fotoğraf diyoruz. Örneğin bu pozisyonda taşların nerede olduğunu olduğuna dikkat edin ve bu pozisyonu bir fotoğraf olarak çekin. Taşlar bu, bu şekilde pozisyonlanmış. Şimdi taraflardan ha, taraflar hamle yapıyor. Örneğin bu şekilde beyazlar buraya gitsin. Siyahlar buraya gitsin. Beyazlar geri geldi. Siyahlar da geri geldi. Bakın bu ikinci pozisyon, ikinci fotoğraf. Taşların yeri aynı. Şimdi benim için önemli olan bu pozisyon. Dolayısıyla beyazlar yine bu hamleyi yapmak zorunda değil. Örneğin buraya gidebilir. Siyahlar da diyelim ki buraya gelsin. Beyazlar tekrardan buraya geldi. Siyahlar tekrardan buraya geldi. Evet, bu da üçüncü pozisyon, yani üçüncü fotoğraf. Bu pozisyon oluştuktan sonra taraflardan biri beraberlik isteyebiliyor üç konuma dayanarak. Bu da beraberlik çeşitlerinden bir tanesi. Çok sık karşılaşılır. Evet, isterseniz özel kurallardan, özel hamlelerden biri olan geçerken almaya bakalım. Ee, biz ne demiştik? Piyonlar düz bir şekilde hareket eden ama rakibin taşlarını yerken çapraz bir şekilde yiyen taşlar demiştik. Bu pozisyonda örneğin siyahlar piyonunu bir ileri sürerse, beyazlar tabii ki çapraz bir şekilde rakibin piyonunu yiyebilir. Bu gayet normal. Ancak geçerken alma şimdi göreceğimiz gibi biraz daha farklı. Siyahlar bu pozisyonda bir değil de başlangıç karesinde olmasından faydalanarak iki gitmeyi tercih ederse, beyazlar yine siyah piyon sanki iki değil de bir ilerlemiş gibi onu geçerken yiyebilir. Biz buna geçerken alma diyoruz. Evet, diğer özel hamlelerden biri olan rok ile devam edelim. Rok, şah ile kale arasında yapılan özel bir hamle. Normalde biz biliyoruz ki şah etrafına yalnızca bir kare hareket edebilen bir taş. Ancak bu özel hamle rok için iki kare gidebiliyor. Örneğin bu pozisyonda beyaz şah kısa rok atmak istiyorsa bu tarafa iki adım gidiyor. bir, iki ve kale üstünden atlayarak şahın yanına geliyor. Buna biz kısa rok diyoruz. Diğer tarafa yani uzun rok atmak istersek şah yine iki adım gidiyor. bir, iki ve kale yine aynı şekilde şahın üzerinden atlayıp yanına geliyor.
Şimdi rok atmak için tabi bazı kurallar var. Örneğin en çok dikkat etmemiz gereken kural, daha öncesinde ne şahla ne de rok atmak istediğimiz hangi tarafa rok atmak istiyorsak o kaleyle daha önce hiç oynamamış olmamız lazım. Bu en çok dikkat edilmesi gereken kural. Daha önce herhangi bir taşla oynadıysak ya şahla ya da herhangi bir kaleyle, demek oluyor ki o tarafa rok atamayız. İkinci bir olay var. Örneğin şahımız tehdit altındaysa, şu anda gördüğünüz gibi rakibin kalesi şah çekiyor. Şahımız tehdit altında. Şahımız tehdit altındaysa yine rok atarak kaçamıyoruz. Rok atamıyoruz. Bunu da aklımızda tutmamız lazım. Son olarak örneğin kaleyi buraya getirirsek rok atmak istediğimiz tarafa herhangi bir rakibin taşı kontrol ediyorsa yine rok atamıyoruz. Örneğin bu pozisyonda siyahların kalesi şahımın geçiş yolunu kontrol ettiği için uzun rok atamıyorum bu tarafa. Ama kısa rok atabilirim. Bunun için herhangi bir kural dışı bir durum yok. Mesela son olarak bir örnek daha yapıp pekiştirelim. Örneğin buraya bir fil koyalım. Bakın şimdi siyah fil de çapraz bir şekilde bu kareyi kontrol ediyor. Yani beyaz şahın rok atacağı yönü kontrol ediyor. Dolayısıyla beyaz şah buraya rok atamaz. Tehdit altında kalacağı için. Ama uzun rok atabilir. Çünkü burada herhangi bir kural dışı durum yok. Rok da bu şekilde. Anlaşılması gayet kolay.
Evet arkadaşlar, umarım bu video yararlı olmuştur. Öğrendiklerimizle alakalı aklınıza takılan herhangi bir şey varsa lütfen yorumlarda belirtin. Ayrıca videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı da unutmayın ki biliyorsunuz satranç tek başınıza oynayabileceğiniz bir oyun değil. Etrafınızda satranç oynamayı bilen insanlar da olması lazım. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.